El Amarna kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Hüseyin, nasılsınız? İyisinizdir umarım. Yine bir dereceli videosuyla daha sizlerleyim arkadaşlar. Milio oynuyoruz.
Orman o kadar da korkunç değilmiş.
Bizim Keko ee, gidip öldü. Support eşe flash atıp. Ezreal'a da ee, şey dedim. Şifayı bana salar mısın dedim. Adam gitti arındır aldı. Şifayı da bana salmadı, anlamadım. Gelip buraya da yardım etmedi. Hayırlı bir başlangıç değil gibi duruyor ama. <coughs> Bakacağız, karşıda Ashe support var. Ee, bir de Caitlyn var.
Ben Milio. Bunlar da kanka memnun oldum.
Zırh deşme Caitlyn herhalde. Bu kostüm ne lan? D R X Caitlyn'miş adam. İyi dürtüyor bizi. Çok dayak yedik ya.
Ateşin korkunç görünebilir.
İyi olmadı bu.
Ama merak etmeyin, sizi
Ben şu Ezreal'ı hiç sevmiyorum ya. A D carry olarak hiç sevmedim. Yanında oynamasını hiç sevmediğim karakterlerden birisi Ezreal ya gerçekten.
Başarabilirsin Milio. Teşekkürler kanka ateşler.
Renekton mid oynuyor adam. Cezalandırın onu. Tamam, flash'ı gitti. Tamam, öldü.
Ninem umarım benimle gurur duyuyordur. Hadi hadi.
Şuralara trap koyuyor adam. Bu adam Caitlyn o tipisi muhtemelen. Çünkü şeyi de D R X simgesi de bakmadım lobiye. İşim vardı.
Bütün gün uykum geldi ya.
Bir tane daha pot basayım. Şu adam farmlasın. Q'yu otomatiğe almam lazım.
Yürümeyi sevmesem yanmıştım. Hedefte
Deyip deyip gidip traplara oturmam.
Kavga etmeyin, tamam mı?
Şimdi şöyle bir şey yapsam. Bir de şöyle bir şey yapsam bence güzel olur. Kaçması iyi olmadı onun oradan ya.
Yepyeni şeyler gördüm. Bir sürü yeni kişiyle tanıştım. Mesela çiçekli abla.
Bir de kocaman kedi var.
Şunlardan para alayım biraz. Combo yiyecek bu açıkta durursa. E Q kombosunu yerse ölür Caitlyn'in.
Kanka arkada rahat mısın?
Kaç oradan. Burası ya çok iyi olacak ya sıçacağız burayı. Hadi hayırlısı. Şuna da bir pasif verdim. Şuna bir pasif verebiliyor mu? Geliyor. Bayağı iyi. Ezreal'ın yanında oynamayı sevmiyorum dedim. Adam smurfledi burayı.
Neyi hak ettik?
Şu yedi yüz gold'luk eşyayı bekleyeceğim ya. <clears throat> Şöyle biraz daha tryhard pozisyonuna geçelim.
Element büyüleri çok basit. İyice bir silkeliyorsun, sonra her yer alev.
Biraz erken şey yaptı o adam. Şöyle bir pasif daha verdim. Q ile yakar belki onu diye.
Annemin yemeklerini özledim.
Yapabileceğim başka hiçbir şey yok. Sıçtılar burayı.
O yüzden hiç bu kadar kalmamıştım.
Bu Graves ne yapıyor ben anlamadım ya. Bunlar bana dive dener mi? Denerlerse keserim hepsini. Bu öldü bir kere. Bu da öldü.
Bırakamayacağım acıyı yaşamak.
Gerizekalı W'ye basmaz, basmasaydı ölmezdi. Shutdown'ları bana vermek istediler muhtemelen de. Buraya trap koymuş mudur bu?
Tam kafadan.
Keko hemen bozdu base'ini. Şuna gir lan. E var. <laughs> Aptal seni. Şu Caitlyn'e de bir tane top çakalım. Bir de E basıyorsunuz kendinize. Adam yanıyor. E basmazsanız topla yakamazsınız adamı. Çok iyi. <clears throat> Şurelyan bitti bu levelde. Tarayıcımızı da aldık. Gayet güzel gidiyor. Bunlar birbirine hırlıyor. Hiç bunları dinleyemeyeceğim. Kertenkele için <clears throat> ve Hecarim için ağır yara gerekiyor aslında.
Annem o kadar uğraşmıştı bu pançoyu dikmek için. Bir canlı içinde
Bir de e, şöyle bir şey verebilirim size. O yanacak. <clears throat> W basıyorsunuz ya, kendiniz de içinize durup e, kendinizin de vurması lazım. Çünkü o zaman pasif efektini iki kere veriyor. Şurelyan var. Şunlara saldırsak. Bir Şurelya'ya ghost'unu aldım adamın.
Toplanın millet görüyor.
Aynen.
Benim fırıncığımın ışığı asla kaybolmaz.
Ya bak Ezreal, sikeceğim belanı. Gir artık şuna. Köpek boku. Allah aşkına yapacağın işe sıçayım ya. Kendi göbek bağımızı kendimiz keseceğiz yine. Bu yüzden sevmiyorum abi Ezreal'la oynamayı. Giriyorsan gir, çıkıyorsan çık, siktir git artık. Hayvan gibi kasık support var yanında, geri zekalı. Sonra niye götümüzü yırtıyoruz agresif oyna diye. Supportlar niye çıldırıyor? Normal <clears throat> sıfır beş olsam o adam hayvan gibi girerdi oraya yani.
Oha! Ejderha mı bu?
Ejder'de de aynı şekilde sizin de vurmanız lazım bunun içerisinde kalıp. Tabi bu geri zekalı bir sağ bir sol yapmasa bana vurmayacak hayvan da çıldırttı ocağı. Sağa sola koşturuyor küçük ateşi, yazık. Ben asla gözükmem o adama.
Hadi gizli sığınağımıza.
Bakın öldürecek bizi bu. Tamam, eş, eş Mortingen. Vur madem.
Eşek gelecek buraya. Hiçbir zaman A D carry ile aynı anda, yani A D carry'den önce base atmayacaksınız. Tabi örnek veriyorum, bu adam garanti öldü ve ben base'imi bozarsam ben de öleceğim durumları olursa başka. Ama normalde hiçbir zaman A D carry'den, e, önce base atmamanız lazım. O ne olur ne olmaz birisi gelir yardım edersiniz. Manası yok adamın, T P atacak oraya. Arkasında oynarım ben bunu. <clears throat>
Böyle miydi bu şey?
Anladınız mı? Birisi gelse mesela, Hecarim gelse ben belki de ben, benim yardımımla kesecek o adam Hecarim'i. Ama ben direkt sığır gibi laps diye base atarsam iş yapamaz. O yüzden her zaman A D carry ile aynı anda base atmaya bakın.
Kendimi kanıtlayacağım.
He, adam pushluyordur falan, o önemli değil. Reset almanız gerektiği durumlar farklı tabi. Ama aynı anda döneceksiniz. Canlarınız az, o yüzden eşitlemeniz lazım base süresini. Bu da support oynamak için bir şeydir size. Önemli bir tavsiye.
Ailem bana yol gösteriyor.
Buralar hep totemlidir. Hecarim bota gelecek. Ee, <clears throat> nereden bildiğimi soracak olursanız <clears throat> adamın bot side'ı duruyor orman, bakın gösteriyor. Var veya yok. Şurayı aldığı için bot side'de Hecarim. O yüzden buraya gelecek. Tabi benim ultimle falan şey yaparım diye düşünüyorum ama Hecarim gelecek. Bak geliyor. Fear az sürsün diye ultiyi erkenden atıyorum. Tamam. Yine de öldük bir şekilde, anlamadım ben.
Kavga etmeyin, tamam mı?
Burada duramam şu an. Direkt bu base yani. Dive yerim. Belki ultiyi bekletebilirdim biraz. <clears throat> Adamın arındırının şeyi ne kadar sürüyordu? üç saniyeymiş. Ultiyi bekletebilirdim. üç saniye içinde atmadım çünkü onu. Ee, şuraya gitmem lazım.
Ailem hep benimle.
Koşamıyorum. Keşke deneseler orayı oynamayı. İnansalar güzel olurdu. Beni görüyor bunlar muhtemelen. Asist. Güzel. Küçücük top benden hızlı koşturuyor. İnanılmaz bir şey.
Yaklaşırsan
Ezreal'ın ölmemesi lazım.
<clears throat> Ormanın nerede olduğunu bilirseniz botta ne yapmanız gerektiğini bilebilirsiniz. O yüzden takip edin ormanı. Sizin ormanınızı da rakip ormanda ilk scuttle'ı nereden alıyorlarsa campleri ona çaprazına göre doğuyor. Çünkü. Onu da nasıl bilebilirsiniz? Scuttle'da denk geliyorlarsa aynı şeyden başlamışlardır. Ormanın burada burada denk geliyorsa ikisi de bottan başladı demek. Campleri o aralığa göre doğacak. Şimdi Hecarim'in üst ormanı yok. Temizledi bizim adam. O, o yüzde doksan alt ormanda durmak zorunda. Hatta yüzde doksan dokuz. İstisnai durumlar dışında. Riven bunları kesiyor. Ağır yara var mı bizim takımda? İlk eşya Morello almış bizim Sylas.
Ateş saçalım.
Bir de şunlara bakacaksınız. yirmi saniye. Bunlar reset alıp buraya gelecek. Reset almamız gerekiyor. Şu ayakkabıyı alacağım bir biraz koşturayım. Normalde hız ayakkabısı da alabilirim. Gördünüz mü? Hecarim bottan çıktı. Çünkü top ormanını bizimki aldı.
Kendim yaptım.
Oy, fena kesti adamı. Şimdi şu scuttle'ı almak isteyecek o Hecarim. Hecarim burada. Dikkat etmem lazım. Riven'ın arkamdan beni kapatabilir. Böyle bir giriş yok. Bu hata. Çünkü sıkışacak adam. W'mu harcamıyorum savaşlar için. Bu adama Shojin, e, Shojin stay vermemem lazım. Kendi mesafemi koruyacağım. Buraya birinin gelmesi lazım. Tamam, öldü. Ultim var. Ezreal Riven'ı kesmiş bir şekilde. Aldık arkadaşlar bu oyunu ama öyle bir giriş yok normalde. Çünkü gördüğünüz sıkıştım. Riven buradan gelseydi, Riven önde olsaydı bizi sıkıştıracaktı adam. Ve ölüm yani. Onu bırakır kaçardım, umurumda olmaz. Kimya ejderi geldi. Uza, ruha kadar uzar mı bilmem. Muhtemelen uzatmazlar. Yandı o.
Ustalığımızı da gösterelim. Şeyim bitti, kefaretim.
Kaza günü da böyle mi olacak? Heh, e kolaymış o zaman.
Öyle yani arkadaşlar. <clears throat> Böyle hani ligden ziyade artık zaten üstatlığa çıkarıp bırakabilsem bırakacağım bu hesabı. Çıkıp çıkıp düşüyorum. Su tutuyordum elimde. Ölecek o yüzden.
Şimdi evde olsam ya anneme yemekte yardım ederdim ya da...
Daha çok size neyi neden yaptım. İşte orman nerede olabilir? Ne yapmamız gerekiyor? Tarzında şeyler gö- e, anlatarak oyunlar çekmeye çalışacağım. Lige bakmaktansa. Şimdi hepsi botta olabilir bunların. Hatta hepsi botta çünkü adamın blue'su duruyor. O yüzden direkt bu adamın arkasına gidiyorum ki bunlar savaşacak burada. Şuna vursalar da alırdık bunu. Şöyle bir hareket hızı verdim adamlara. İyi, kefareti almayı biliyor. Kefaretten çıkarsa takası kaybederiz. Hemen ben mesafemi koruyorum bana stun atmasın diye.
Rica ederim.
Bunda eşek ultisi varmış o yüzden. Güzel. Ee, şuraya kırsaydın keşke, orada görüş vardı. Garen oyunu bitiriyor. Bitirsin. Ben buradan geçebiliyor muyum? Şu meyveyi yiyeyim bari.
Sonra kuzenim Havi dedi ki...
Güzeldi arkadaşlar. Bence güzel bir oyundu. Sizin için de bilgilendirici olduğunu düşünüyorum. Ama böyle şomazlı şomazlı konuştuğumuz için ultim var. Q ile de hareket hızı verebildiğinizi unutmayın.
Ateşin korkunç görünebilir. Ama merak etmeyin.
E, şimdi bu ne yapacak? Ya bize girecek ya kaçacak. Riven'da gözüm. Güzel. Böyleydi arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Beğenip e, destek olabilirsiniz. Abone olmayan varsa aranızda ve videolar e, bu videoyu buraya kadar izlediyseniz abone olarak destek de olabilirsiniz arkadaşlar. Bakalım. Görüşmek üzere. Bence güzel bir maçtı. Milio geçenlerde de çok güzel bir Milio oynadım. Hiç ölmedim. Yarım saat falan. Güzeldi. Ezreal'a verdim. Görüşürüz.